Eca confeo Plus 40, yani su basınç arızası. Suyun nasıl basıldığını göstereceğim. Şimdi öncelikle şuradaki düğmeye basıyoruz. Suyun ne kadar olduğunu görüyoruz. 0.6. Kombinin altında şu turuncu etiketin gösterdiği siyah musluk. Siyah musluğu aynen bu şekilde sola doğru çeviriyoruz. Bu 10-15 saniyede bir kaybolduğu için tekrar düğmeye basıyoruz. 1.5'a kadar suyu vereceğiz. Ondan sonra zaten arızadan kendisi çıkıyor. Tekrar dereceye geçti. Tekrar bastım. 1.5 olduğu zaman yeterli. Şimdi tekrardan bu musluğu kapatıyorum. Sağ tarafa doğru. 40 arızası giderildi. Petekler kısmında çalışıyor.